Arkadaşlar ben gene bu eve bakıcılığa geldim. Bir önceki videodan hatırlıyorsunuzdur. Gene çağırdılar beni. Gene bu şeytan bebeğe bakacağım. Şimdi dolaptan, buzdolabından biberonu almamı istediler. Oo, buzdolabı bayağı da olmuş. Biberonu al dedi. Biberonun bu dolap kendiliğinden falan kapanıyor arkadaşlar. Ben anlamadım bu evde neler olduğunu. Heh, bizim bebiş orada işte. Ne yapıyorsun bebeş?
Abla sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bakıyor bana öyle. Ne yaptın ben yokken?
Oyun oynadım abla. Seni şikayet ettim anneme.
Biliyordum ispiyonladığını zaten. Biliyorum.
Abla ispiyonladım işte.
Bak biberonunu yere atıyor.
Atıyorum işte.
Neden böyle yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar gene altına <laughs> yaptı. Bir gülüyor. Gerçekten sen çok gıcık bir bebişsin biliyor musun? Bana yorumlarda ne yazdılar biliyor musun bebiş?
Bilmiyorum abla.
Ümit Ali demiş ki abla o oyunda bebek ile boş mutfak kapaklarına bebek ile girersen bebek sana saklambaç oynuyor. Bence bunu dene demiş. Bak bebiş, şimdi seninle bunu deneyeceğiz.
Abla denemek istemiyorum. Abla hayır.
Şimdi boş mutfak kapaklarına demiş. Ben bir fırına sokmayı deneyeyim bakalım. Çalıştırmıyorum arkadaşlar tabii ki. Ama bebişin kafası çok büyük olduğu için şöyle küçülttüm kafasını. Ve şimdi boş mutfak kapağına koymayı deniyorum. Koydum. Bak kapıyı da kapatıyorum. Bakalım benimle saklambaç oynayacak mı yoksa beni kandırdın mı Ümit Ali?
Abla kapatma.
Bakalım.
Abla aç.
Kapattım. Tekrar açıyorum. Hala aynı yerde. Yani beni kandırmışsın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Ya da ben yanlış yaptım. Şimdi bu bebişin altını değiştirmek için bu banyoya geldim ve yeni bez alacağım.
Abla adımı değiştir.
Bak kıpırdama oradan, tamam mı? Her arkamı döndüğümde yok oluyorsun. Bir de yürüyemiyorsun. Bana kandırık yapıyorsun.
Tamam.
Bezini... Oh! Oha! <laughs> Bez canlandı. Şaka mı? Bez canlandı arkadaşlar. Şimdi bezi yakalamam gerekiyor. Bezi yakala ne ya? Canlanan bez mi oldu? Bez benden kaçıyor.
Abla bezimi yakala.
Hayır, mutfak dolabının <laughs> içine girmiş. Kafasına da şef şapkası takmış. Konuşamadım. Nereye gitti? Nereye gittin?
Abla.
Yukarı gitmiş. Dur seni yakalayacağım. Çocuğun bezi de kendisi gibi şeytan arkadaşlar.
Abla neredesin?
Nereye? Aa, yeni tren almış. Bak bak, yeni tren almışlar. Allah, gene gitti. Nereye gitti? Bir kapı sesi duydum. Hayır, o odaya girme. O odanın kapısı kilitliydi. Yasaktı. Ne yaptın? Şimdi benden bilecekler. <laughs> O kafasını çarptı ve duvarda bir çatlak oluşturdu.
Abla hadi.
Ya çatlak bez, ne yaptın sen? Şimdi onu benden bilecekler. Bez canlandı desem bana inanırlar mı arkadaşlar? Teyzem inanır mı bana? Masanın üstündeki şeylere bakın. Bu arada aylardan aralıkmış. Aldım şimdi bakın bu çatlak bezi. Bebişin altını değiştirmeye götürüyorum. Kapıyı da açtığımı benden bilecekler. Orayı kırdığımı da benden bilecekler. Aslında bez canlandı, gözleri var desem bana inanırlar mı? İnanmazlar bence. Şimdi bebişin altını değiştiriyorum. Ne oldu, mutlu oldun değil mi?
Teşekkür ederim abla. Evet.
Sana kaç kere öğretmem lazım tuvalete yapman gerektiğini? Ah!
<laughs>
Arkadaşlar az önce sen oraya nasıl gittin bakayım?
Abla ben gitmedim.
Korkmaya başladım. Bak beni korkutuyorsun. Bir daha gelmeyeceğim ha.
Abla hayal görüyorsun sen. Hayal görüyorsun şu anda. Sen koydun beni buraya.
Ya bir de bilmiyorum ki ben yanlış mı hatırladım yani yanlış mı düşündüm?
Evet. Evet abla.
Yanlış mı şey yaptım arkadaşlar? Yanlış mı gördüm?
Evet yanlış gördün abla.
Hiçbir şey yok gibi. Ben herhalde yanlış gördüm. Uykumu mu alamadım acaba?
Yanlış gördün. Evet abla.
Masal kitabını bul ve oku diyor. Prens ve Tavşan'ı okuyacağız bugün arkadaşlar.
Oku abla bana, teşekkür ederim abla.
Tavşan ziyarete geldiğinde prens oyun zamanı dedi ama büyük kırmızı gözleri onu korkuttu ve kalmak istemedi.
When the rabbit came to
Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı.
Oyuncağımı istiyorum.
Ne yapıyorsun?
Oyuncağımı istiyorum.
Nasıl yaptın onu?
Oyuncağımı istiyorum. Bana oyuncağımı ver.
Ama kitabı oku dedi. Ya sen nasıl bebeksin anlamadım, bak korkmaya başladım ha.
İstemiyorum, oyuncak istiyorum. Oyuncağımı istiyorum, oyuncağımı ver.
Arkadaşlar ne yapsam, gitsem mi bunu burada bırakıp?
Hayır, oyuncağımı istiyorum.
Al tamam, veriyorum oyuncağını. Tavşan da mutsuz gibi ama bilemedim. Oyuncak olsam bundan korkarım yani.
Ay çok.
Al.
Abla niye öyle diyorsun?
Okumaya devam edeceğim. Tamam. Kapıyı kapatayım da. Korktum ve ürperdim.
Abla kitap oku.
Ama siz sakın korkmayın. Bu bir oyun. Şimdi okumaya devam ediyorum. Karanlık koridorlarda onu kovaladı. Hop hop.
through dark corridors he
Amansız boş bir uçuş. Hop hop. Oy, kitaba bakın. Ben getireceğim sana, merak etme sen dedi sevgi dolu şefkatli annesi. Oha, nasıl yani? Uyudu mu bu şimdi? Uyudu uyudu. Horlama sesi duyuluyor. Ben şimdi aşağıya geldim arkadaşlar. Şöyle yeni bir şey var mı diye baktım ama yok evde. O yüzden kanepede TV izleyeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Aa, kapı çaldı. Aa, bir şey diyeceğim. Bu tavşan yukarıda değil miydi? Bir tane tost makinesi gelmiş. Tosti 4000. <laughs> O tavşan gitmiş. Bu evde gerçekten çok garip şeyler oluyor. Bakın şimdi. Tavşanın pamukçukları aşağıya düşmüş. Gördünüz mü? Ve pamukçuklar yukarıya doğru gidiyor. Nereye doğru gidiyor? Bebeğin odasına doğru gidiyor. Arkadaşlar kapı kilitli. Gerçekten ben bu evden gitmek istiyorum. Sana bir daha bakıcılık yapmayacağım. Bu son gelişimdi bebek, haberin olsun. Arkadaşlar oturdum ve rahatlayacağım sonunda. Uykum geldi zaten benim de. Evet şimdi tekrar... Ya gene mi sen, gene mi kalktın? Uyuyordum arkadaşlar. Uyandığı için yukarı çıkıyorum şimdi. Bir türlü bana rahat vermedi bu çocuk. Ne oldu? Ne istiyorsun?
Abla.
Ne istiyorsun? Bu kadar mıydı?
Hiçbir şey. Kapıyı.
Yeni tren almışsın ha?
Evet. Evet annem aldı.
Koyunun nerede bilemedim. Tavşan yok olmuş.
Tamam, şimdi gidip kendime peynirli bir tost yapacağım. Tost makinesini açtım. Önce içine ekmek koymam gerekiyor. Dolapta ne varsa koyacağım. Bir sürü şey almışlar. Salam, yumurta, domates, peynir. 2 tane peynir koyacağım arkadaşlar. Bir peyniri koydum. Bir dilim peynir daha. Çift kaşarlı tost yapıyorum. Ekmeğimi de aldım. Kapağını da kapatıyorum. Oh, mis gibi. Oh! Oha, ne oluyor? Ay anneciğim, bunlar da ne?
Abla neredesin?
Duvarlarda yazılar çıktı. Beni besle diyor. Bebeği besle, senin canavar mı?
Abla acıktım.
Ben bebişe zaten baktım, neler oluyor böyle. Oha, buzdolabının içinde bir yol var. Şu yumurtayı yanıma alayım da çıkan bir şey olursa kafasına fırlatırım. Biberonu aldım. Bebeği beslemeye gidiyorum. O! Kapı üstüme kapandı. Nereye gideceğim şimdi? Buzdolabının içindeyim resmen.
Acıktım.
Sağdan gideyim en iyisi. Nereye çıktım? Bir kapıya. Aa, buzdolabından dışarı çıktım arkadaşlar. Böyle bir şey gerçek olabilir mi? Bir dakika, bu kapı kilitli. 10 numara.
Abla acıktım.
Bebek orada oturuyor.
Yemeğimi ver.
Senin suratına ne oldu öyle?
Ablacığım. Ablacığım. <laughs> Abla altımı değişti.
Ay çok korkunçsun bugün ha. Bugün son günüm.
Yo değilim.
Gerçekten bir daha beni çağırırsanız gelmeyeceğim.
<laughs> Abla.
Bugün son günüm, haberin olsun. Gideceğim. Altını değiştir diyor. Tam değiştireceğim. Ay arkadaş. Ay. Ne oldu ya?
Abla seninle oyun oynayacağım.
Hayal mi görüyorum ben? Rüyada mıyım? Arkadaşlar çocuk çok korkunç oldu. Ay, tam şeytan oldu. Üst kattaki acil durum.
Abla.
Ay, acil durum camını kırmam gerekiyor. Orada bir emzik vardı. Bu çocuk gerçekten şeytan gibi bir şeymiş. Emziği almam lazım. Şimdi bebeği bulalım ve buna verelim ağzına.
Abla.
Ay çok korkunç.
Neredesin?
Evin haline bakın. Al şunu. Ödüm koptu. Ay ne yapıyorsun sen be? Korkunç bebek. Böyle bebek mi olur? Bir daha gelmeyeceğim. Şu mutfağın haline bakın arkadaşlar. Mutfağın haline bakın. Bir şey söyleyeyim mi? Bunu kapıyı kilitlemiş. Bebek kapıyı kilitlemiş arkadaşlar. Onu dışarı atacaktım. Bir dakika. O zaman bunu ne yapalım biliyor musunuz? Tuvaletin içine atalım. Geçen sefer yaptığımız gibi. Kapısı sıkıştı, kapısı. Bakın şimdi tuvaletin içine atacağım. Tuvaletin içine top koymuş, onu tuvaletin içine atmayayım diye. Bu bebek her şeyi biliyor. Şimdi bunu yukarı götüreceğim. Uyuyorken uyandırmak istemiyorum. Belki arkadaşlar o uyurken kapı... Ay uyandı. Gözlerine...
Abla.
Abla, bana masal okur musun?
Ben rüyadayım. Bu kesin bir rüya yani. Başka bir açıklaması yok bunun.
Bak elimde kitap var.
Bakar mısınız şuna? Elinde bir kitap var.
Abla gel.
Ay odasına gitti. Ay şu tipe bakın.
Abla. Beni yatağıma yatır.
Tamam, okuyacağım kitabı. Geç.
Abla kitap oku ama önce oyuncağımı ver.
Ay çok korkunçsun ha. Doğru peluşu koy diyor. Sanırım koyunu koyacağım. Çünkü masal kitabının üstünde koyun yazıyordu. Al şunu al.
<laughs>
Kitabı da alıyorum. Ve bir daha buraya gelmeyeceğim. Saray boyunca soğuktu. Ay dışarıda parlıyordu. Rüzgar esti esti. Eyvah, perdeler ardına kadar açıldı. Yorgunum dedi prens. Seni saymama izin ver. 1, 2, 3. Kitaplar da korkunçlaşmaya başladı. Ay bu ne be? Hadi gel rüyalarıma katıl. Sonsuza kadar kafamda kal. Koyun itaatkar bir şekilde. Hastur mu? Ah!
Abla merhaba.
Arkadaşlar bu ne ya?
Bak güzel mi abla?
Ne oluyor? O ne ya? Ben gerçekten rüya gördüğümü düşünüyorum artık. Oha, içeri gireceğim. Bebek orada. Benim bu evden gitmem lazım. İyi geceler dedi. İyi geceler dedi. Daha fazla şimdi başka. Şimdi arkadaşlar ben bu evden gidiyorum artık. Haberiniz olsun. Asansöre bineceğim. Asansörde tavşan amblemi var, gördünüz mü? Daireye girdim. Şimdi mecbur burada dışarı çıkmak için bir şeyler bulmam gerekiyor. Bana yukarıya gitme diyor ama yukarıya gitmekten başka yapacak bir şeyim yok. Çünkü baktım burada hiçbir şey yok. Her yeri aradım. Elime silah aldım oyuncak kutusundan ama oyuncak silah aldım ve bir sesler duyuyorum. Kulağıma sesler geliyor. Siz de duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi yukarı çıkıyorum. Ne yapayım, mecbur yukarı çıkacağım. Bunun odasına hiç gidesim yok. Allah! Tavşanı takip et diyor. Beyaz tavşanı. Tamam. Tavşan dışarı çıkmış. Nereden gideceğim? Tavşan beni çıkışa götür lütfen. Aa, tavşan düğmeye bas diyor. Tamamdır. Ay çok korkuyorum. Böyle gözler falan filan var. Nasıl bir yerdeyim anlamadım. Asansör geldi. Aa, yerde tavşan var. Gitmek istiyor diyor. Tamam, tavşanla birlikte gideceğiz. Allah'ım beni buradan çıkar, bu evden çıkar. Bir daha buraya gelmeyeceğim.
Hide.
Şimdi arkadaşlar asansörden indim ve buraya geldim. Ama buraya gelmek gibi bir planım yoktu. Dışarı çıkmak istiyorum. Asansör beni buraya kadar indirdi. Bu ne? Yerde bir şeyler var. Beyaz tavşanı takip etmem gerekiyor hala. O görevdeyim. Aa, burada beyaz tavşan var. Tamam. Eyvah, kapı kilitlendi. Aha, anahtar onun elinde.
Gel beni yakala.
Ya gene odaya girmem gerekiyor. Odaya girmek istemiyorum. Burası başkasının dairesi.
Beni yakala.
Niye girdim buraya? Seni gidi salak bebek. Allah'ım nereye gitti?
Beni yakalayamaz.
Bebeği yakala. Bebeği yakalayamıyorum ki. Burada karpuz var. Bu hiçbir işime yaramaz. Bebek nerede? Burada bir piyano var. Aa, bebek orada.
Hadi beni yakala.
Arkadaşlar yakalayamıyorum ki. Bebek çok hızlı. Işınlanıyor. Ben onu nasıl yakalayayım? Burada bir ruh var. Ruhu serbest bıraktım. Çok korkunç sesler çıkıyor. Böyle plaklar falan var evin içerisinde. Aha, bebek orada. Ay, yakalayamadım. Şimdi daireyi araştır diye görev çıktı. Daireyi araştıracağım. Burada sarı bir işaret varmış. Burada bir tane not kağıdı buldum. Bu sanırım bir piyanonun notası gibi. Bir tane nota buldum. Şimdi geriye kaldı iki nota. Adam deli bebek. Burada bir nota var mı bakıyorum. Yok. Burada bir gitar var. Çalınıyor mu bakayım? <laughs> Çalınıyormuş. Burada da bir not kağıdı var arkadaşlar. Nota kağıdı. Şimdi bunu da bıraktım buraya. Hop, 2 oldu. Şimdi bir tane daha ihtiyacım var. Burada bebeğin sesini duyuyorsunuz değil mi? Oradan oraya ışınlanıyor. Pizza kutuları falan var. Başka? Aa, burada bir tane daha buldum nota kağıdı. Bu da son nota kağıdıydı. Tamam. Şimdi piyanoyu çalacağım. Bu şarkının adı The King's.
Vay, çok güzel şarkı.
Ay.
Çok güzel çalıyorsun.
Kralın küçük bebeğiymiş arkadaşlar.
Abla.
Bakın hoşuna gitti gibi. Anahtarı alabilir miyim acaba elinden? Dokunayım bir şöyle şunun kafasına. Allah! Alamadım. <laughs> Gene ışınlanıyor ya. Başka bir şey yapmam gerekiyor. Burada bir gizemli bir düğme buldum. Sen şimdi dur. Sen görürsün. Aşağıya eğilerek buraya gireceğim. Çömel. <laughs> Ay, içeride ne var acaba? Bu yol var ya, tavşanın geçtiği yol gibi gözüküyor. Sanırım o beyaz tavşan bize yardım etmek istiyor. Ay, gene o amblem var. Bunu aldım. Pikmen'miş arkadaşlar. Pikmen'in kaydını dinle diyor. Ya da Pikman diye de okunabilir, bilmiyorum. Şimdi bakalım, bunu büyük ihtimalle plağa koyacağım. Bunu plağa koyunca bebeğin hoşuna gidebilir ve elindeki anahtarı alabilirim. Şimdi plağa koyacağım. Şunu bir çıkarayım oradaki içindeki plağı.
Nay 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 nay.
Aha. Aldım elinden.
Aa, abla.
Bana baka kaldı öyle. Şunu dinlediği şarkılara bakın. Şimdi tavşanlı kapının kilidini açtım. Devam ediyorum. Ah, asansöre çağırdım ama asansör çalışmadı. Tabii ki her zamanki gibi. Asansörün gücünü açmam gerekiyormuş. Gücünü açacak bir yer bulmam gerekiyor.
Nerede? Aa, güç. Güç. Burası o güç odası olabilir. Enerji odası. Burada önümde bir pil var. Sigorta kutusu. Bakayım. Bu mor renkli. Bu değil. Bu mavi renkli. Tamam, buraya taktım. Kapağını kapattım. Şimdi mor renkli sigortayı bulmam gerekiyor. Burada mavi vardı. Başka bakıyorum, dolaplar falan açılmıyor. O zaman buraya bakalım. Burada da yok. Aa, burada gördüm mor. Tamam, şimdi bunu takacağım. Kapağını da kapatalım.
<laughs>
Bebeğin sesi geldi. Kesin o bir şeyler yaptı. Kesin arkamı dönmek istemiyorum arkadaşlar.
Bunu mu arıyordun?
Ya nasıl yaptın? Görüyor musunuz? Salak bebek, git ya. Git, gideceğim buradan. Beni engelleyemeyeceksin. Tekrardan aldım. Maviye koydum. Bu sefer de moru mu aldın?
Ha? <laughs>
Ya salak bebek, git, uğraşma benimle. Dolaba kilitleyeyim diyorum. Dolaba kilitleyemedim. Bundan kurtulmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ha, burada bir şey var. 17 yazıyor arkadaşlar. 17. Şimdi bu ne? Burada da bir şifre yeri var. Sanırım 17'nin bununla bir ilgisi var. 17 yaptım ama açılmadı. Burada da 43 yazıyor. O zaman 43 17 deneyelim. Çünkü bakın 43 başında ve sonundaki rakamlar silinmiş. 43'ü başına, 17'yi de sonuna koyacağım. 43 17. Havalandırmanın kapağını açtım. Bunu büyük ihtimalle buradan atacağım. Hadi görüşürüz.
Geri gelirim.
İşe yaradı mı acaba? Şimdi tekrardan mordan almam lazım. Çünkü bu moru patlatmıştı. Mor sigortayı aldım. Ve mor yere koydum. Tamamdır, asansörümüz çalıştı. Şimdi buradan kurtulmak istiyorum diyecektim ki gene o iyi korkunç şeyler çıktı. Buradan gideceğim arkadaşlar. Duvarda gidemezsin yazıyor. Yani gitme yazıyor daha doğrusu. Bakın gene buna pişman olacaksın diyor arkadaşlar. Çağırdım asansörü. Hiçbir şey pişman olmayacağım. Gideceğim buradan pis bebek. Ay bebek orada. Ne oluyor?
Abla sana gidemezsin demiştim.
Canavara dönüştü. Canavara dönüştü, canavara dönüştü. Hemen acil beyaz hayatta kal, hayatta kal diyor. Buradan gidemem. Asansörü bekleyemem. Peşimden geliyor. Kapılar kilitli. Nereden gideceğim? Bir anahtar buldum. Anahtar kapıyı açtı. Tamam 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 tamam. Kaçış yok yazmış duvara. Kaçacağım işte. Nereden gideceğim? Of of of. Anahtar bulmam gerekiyor arkadaşlar. Üçgen anahtar ve yeşil ay anahtar. Yeşil ay anahtar. Nerede nerede nerede? Buldum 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 buldum. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor. Kaçmam lazım. <gasps> Ödüm koptu. Asansöre bindim. Geliyor mu? Oy.
Ben de seni bekliyordum.
Nasıl ya? Asansör bunun evine çıktı.
Ablacığım karnım çok acıktı.
Bu nasıl olabilir? Ben buraya nasıl geldim?
Ben artık uslu bir çocuğum.
Hayal falan mı gördüm ben az önce arkadaşlar?
Seni çok seviyorum ablacığım.
Buzdolabından biberonu aldım ama her şeyin yeri değişmiş gibi sanki.
Merhaba.
Al. İstemedi. Al şunu. Altına yaptı. Tekrardan altın değiştireceğim, öyle mi? Burası mutfak olmuş. Ağlama, tamam.
Dikkat et.
Bir şeyler oluyor. Otur şuraya. Orada bir anahtar var, gördünüz mü? Aşağıda. Yeni bez al. Tamam.
Na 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 na.
Bebek yok. Allah'ım bebek yok. Ha, buraya gelmiş.
Buradayım, televizyon izliyorum.
Televizyon mu izliyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Yine acıktım.
Arkadaşlar tekrardan biberonu al dedi. Ve tekrardan müzik çalmaya başladı.
Acıktım.
Her şey tekrar ediyor. Hayır, böyle yapmayacağız. Başka bir yol bulmam lazım. Her şey tekrar ediyor birbirini. Aynı şeyleri yapmayacağım. Bir yukarı çıkalım. Bakalım yukarıda ne var. İşte tavşan. Tavşan bana her şeyi söylüyor. Bu odalar kilitli. Kapıyı kilitlemiş ama kalpli bir anahtar lazım bize. Aşağıda anahtarlar vardı. Onlara bakmam lazım. Burada yok. Orada bir anahtar var. Tamam, şimdi bu pembe anahtarla yukarıdaki kapıyı açacağım. Beni bir Matrix'in içine sokmuş bebek. Oo, trenler. Başka bir... Neredeyim ben ya? Bir tane kapı. <gasps> Evin dışına çıktım oradan. Kapıyı açalım. Bebeği yatağa götür. O yorgun bir çocuk. Git be, seni istemiyorum artık. Şeytan bebek. Oy. Önüme çıkıyor, görüyor musunuz? Git diyorum, git, istemiyorum seni. Hadi. Ağla. Oy. Ne oluyor ya? Hayır ya, git. O gene çıktı önüme. Gene çıktı. Hiç onu takmayacağım arkadaşlar. Şuradan gideceğim. Hop, kapı kilitliymiş. Önüme çıkacak diye de korkuyor. Oy. Gene geldi. Seni yatağa götürmeyeceğim. Haberin olsun. Tamam. Aa. Arkadaşlar işte onu bu beşiğe yatırmamı istiyor ama onun dediklerini yapmayacağım. Duvardan çıkan şeyleri gördünüz mü? Şimdi kapıdan çıkalım. Bebeği yatağa götür, başarısız oldum. TV izle, uykun geliyor. Hayır, onun dediklerini yapmıyorum artık. TV'leri izlersem böyle gözlerim kapanıyormuş gibi oluyor. O yüzden TV'lere bakmamaya çalışıyorum.
Ay nasıl bana tuzak kurmuş. Korkunç bebek seni. Hiç bakmayacağım. Aşağıda da televizyon var. Şöyle götürürsem ve şöyle yaparsam. Tamam, hiç bakmadım. Aşağıya gene koymuş. Aa, burası zor, burası zor. Tamamdır, yaptım. Tamamdır, buradan çıkacağım. Aa, burası kilitli. Buradan gideceğim. Açtım. Tekrardan televizyonlar. Ay. Gördünüz mü ekrana ne oluyor? Çok öyle bakarsanız sizi uyutuyor. Buralar kilitli. Burası açık, tamam. Ay. Bakın orada. Kendin yatağa yatmışsın işte be. Kafasına bakın, televizyon olmuş. Korkunç bebek. Git. Buradan da... Oha! Tahtına oturmuş. Bebeği yatağa götür. Tekrar. O çok yorgun bir çocuk diyor. Hayır, götürmeyeceğim. Bu sefer oyunun dediklerini yapmıyoruz kesinlikle. Burada bir çıkış yolu olmalı. Beyaz tavşan bana aslında yol gösteriyordu ama... Ay, kapıdan <laughs> canavar çıkacak diye korktum. Orada bir gene bunun sembolü var. Allah! O gözler geldi ve fısıldayan şeyler geldi. Burası kilitli. O ne? Canavar mı? Arkadaşlar bu bebek değil. Bu bir canavar canavar. Git be. Ama senden korkmuyorum. Aa, bakar mısınız? Onu aldım.
Abla beni yatağıma yatır.
Normalde beşiğine götürmem gerekiyor ama sana hiç tahmin edemeyeceğim bir şey yapacağım bebecik.
Ne yapacaksın?
Seni var ya böyle aşağıya atacağım. <laughs> Beni bırakma yazdı. Yalnız. Seni bırakacağım, buradan gidiyorum. Canavar bebek seni. Korkmuş yazıyor. Arkadaşlar çıkacağım, çıkıyorum galiba. Savunmasız diyor. Orada tavşanın... Aa, bir tane tavşanın geçebileceği bir yer gördüm. Tamam, çıktım. <gasps> Yeşil yer orada işte. Çıkıyor. Ay, bebek çıktı. Kaçış yok yazdı. Yeşil yeri takip ediyorum, takip ediyorum. Ay. Git be. Ay orada gitme diyor. Gideceğim işte. Şeytan bebek seni. Git. Tavşanın çıkış yeri. Umarım buradan sondur artık. Canavar yoktur. Canavar yok deme. Aa, gene geldi.
Aa, bunlar ne? Gel ve beni bul diyor. Saklambaç oyna diyor. Oynamayacağım. Korkak diyor. Sensin korkak. Tavşanın dediklerini yapıyorum bu sefer. Senin dediklerini yapmıyorum. Şuradan geçeceğim arkadaşlar. Tavşancık oraya çizmiş benim için. Aa, oyuncak trenler çarpıştı. Çıkıyorum galiba buradan. O sütler attı önüme. Çıktım, çıktım. Başardım. Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Ya tekrardan asansör beni 24 numaraya getirdi. Oysa ki çıktığımı düşünmüştüm. Bu ev nasıl bir ev böyle? Deprem falan oluyor. Merdivenden yukarı çıkayım. Kara kediyi takip et diyor arkadaşlar. Kara kedi neredesin? Ay. Burayı hatırlıyor musunuz? İlk oyunda çıkmıştık yukarıya. Aa, önünde bir kedi var. Kedicik ne yapıyorsun? Bu kedi iyi mi kötü mü? Kedi resmin içine girdi. Kedi ne? O... Arkadaşlar portal açıldı resmin içinden resmen. Aa, bebek orada, bebek orada. Resim beni içine çekti. Aa, kedi orada. Pati izleri var. Kara kediyi takip et. Kıyıların karşısında uzak diyarlarda. Kediye bakın. Burası nasıl bir yer böyle, rüya alemindeyiz sanki. Kedi uyuyor mu? Aha, uyandı. Bu kedi inşallah iyidir arkadaşlar. Sarı bebek bölümünü bitirdik ve kara kedi bölümüne geçtik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.